Alınan bilgilere göre Yaylaköy'de DS'ye ait evin arka kısmında bulunan samanlıkta belirlenemeyen bir sebeple yangın çıktı. Alevlerin yükseldiğini gören köy halkı durumu itfaiye müdürlüğüne bildirdi.
Serkan, suyu ben tutayım. Buradan çok rahat görüyorum her yeri. Şu öndeki sacları alın ama.
İtfaiye ekipleri ise kısa süre içerisinde bölgeye giderek alevlere müdahale yaptı. Yangında samanlık kullanılmaz hale geldi, soruşturma başlatıldı.
Hala bak.
Devlettir yani.
Her zaman dengeni kaybettirebilir. Yani
Tabii kaldı. O ottan Söndüreceğiz yani.
Tutuşuyor zaten ya.
Parayla değil yani.
Katkı yapabiliriz. Onun üstünde yürüyebiliriz. Aynen öyle olur. Burada sağlam 5-10 var mı arkadaşlar?
Versene oradan sağlam bir 5-10.